Tekrardan hepinize merhaba dostlar. Ben şimdi kütüphaneye geldim. Artık bayram bitti. Biz de sahalara geri dönüyoruz. Saatlerimiz onu on geçiyor. Artık bir düzene bağlamak istiyorum. Yani bayram vardı filan derken çok her şey gitti, birbirine karıştı. İnşallah toparlayacağız. Kütüphanede bomboş arkadaşlar. Şöyle. O zaman şimdilik görüşürüz. Daha sonra tekrar haberleşiriz zaten. Tekrardan selam dostlar. Şöyle göstereyim. Ben devam ediyorum. Gene Ankara'dan geometri konu anlatımı yapacağım. Sonra devam edeceğim. O zaman şimdilik görüşürüz. Daha sonra tekrar haberleşmek üzere.
Bu arada arkadaşlar nereden koçluk aldığımla ilgili soruyorsunuz. Kopilot'tan koçluk alıyorum. Arife ablayla devam ediyoruz. Daha öncesinde Begüm ablayla ilerliyorduk. Hani eskiden takip edenler varsa hatırlayacaktır zaten. Begüm abla Kopilot'tan ayrıldığı için onunla yollarımızı ayırdık ve Arife ablayla devam ediyoruz. Aslında bu yeni değil yani bayağı oluyor. Kopilot'la ilgili sorularınız varsa yanıtlayabilirsiniz. Yani ben daha önce de geçen sene bireysel koçluk almıştım. Ve koçluk aldığım yer bir tıp öğrencisiydi. Yani kendisi böyle belli bir koçluk sisteminin içerisinde değil de bireysel ilerliyordu. Ve yani tabii ki illa verim alanlar vardır ama ben hiç verim almadım arkadaşlar. Hatta benim için büyük bir pişmanlık. Hani buna <laughs> başka bir zaman değiniriz ama yani o koçluk aldığım dönemde koçum bana söyledi yani o öğrenciyle ilerlediğim, o kişiyle ilerlediğim zaman yaptığın ilerlemelere yanıyorsun. Daha farklı bir şekilde yaklaşsaydım belki daha iyi olabilirdi her şey. Ama yine de e, hani önümüzde zaten çok zaman var. Şu an hani stres yapmanın bir mantığı yok diye kendimi teselli etmeye çalışıyorum. Ama Arife ablayla çok memnunum yani. Koçluk almaya başladığımdan beri cidden bir şeyler değişmeye başladı. En azından stres faktörü çok büyük bir oranda kalkıyor. Çünkü emin adımlarla ilerliyorsunuz ve karşınızdaki kişi böyle rastgele hadi koçluk yapmaya başlayayım deyip başlamış biri değil. Bunun eğitimini almış P D R mezunu biri, P D R mezunu biri olduğu için çok çok daha etkili oluyor. Dolayısıyla hani benim sizlere koçluk alırken naçizane tavsiyem mutlaka P D R mezunu birinden almanız. Belki daha önce deneyimlemediyseniz hani şey diyor olabilirsiniz. O kadar fark ediyor mudur ya gibisinden. Ama inanın arkadaşlar o kadar fark ediyor ki hani işi bilen biriyle bilmeyen biri diyebilirsiniz ama bence P D R mezunu birinden almanız daha mantıklı. Ya da böyle hani gerçekten uzun yıllardır koçluk yapan birinden alacaksınız. Pilottan alıyorum dediğim gibi. Hani gayet memnunum. Ocaktan beri Kopilot'la ilerliyorum ve on ikinci sınıfta da bunu devam ettirmeyi düşünüyorum. İnşallah güzel bir şekilde taçlandırırız bu yolculuğu arkadaşlar. Siz koçluk vesaire alacak mısınız ya da dershaneye gidiyor musunuz? Yazabilirsiniz yorumlara. Çünkü benim kafam bu noktada karışık. Evet, dershaneye başladım. Dershanemden çok verim alıyorum. Koçluk mu dershane mi diye arada ikilemde kalmıyor değilim. Sizin fikirleriniz nedir? Belirtirseniz çok sevinirim. O zaman ben şimdi bir dışarı çıkacağım. Bir şeyler alacağım çünkü gerçekten çok yani yorulduğumu hissediyorum. Daha sonra devam ederiz.
Merhaba arkadaşlar. Saatlerimiz üç oldu ve ben dil bilgisiyle devam edeceğim. Normalde ses bilgisi çalışmam gerekiyor ama biliyorsunuz ki bireysel bir konu, yani sadece yazım kurallarıyla çıtırından bir ilişkisi var. O yüzden onu en sona atacağım. Şimdi gök bilgisinden başlıyorum. T R T Türkçenin başlangıcını bugün itibariyle yapmış oluyorum. Şöyle size birazcık ortalığı göstereyim. Evet, böyle sade. Bu arada arkadaşlar Kadir Gümüş'ten ilerliyorum.
Tekrardan hepinize selam dostlar. Şimdi ben toplamda dört saatlik bir çalışma gerçekleştirdim. Yani verimliydi. Bayram dönüşü böyle adapte olmakta zorluk çektim. Hani hep diyorum şu zaman başlıyorum, böyle başlıyorum. Hani tam düzenim oturuyor. Sürekli bir şeyler çıktı ve inşallah hani umudum bu sefer tam bir şekilde başladım. Kopmayacak, güzel bir şekilde devam ettireceğim diye umut ediyorum. Ve çalıştım. Geometri baktım bayağı bir, paragraf baktım, beraberinde Türkçe baktım. Ve hani biliyorsunuz bir önceki videomda haftalık programımı oluşturdum. Normalde o pazartesiden itibaren başlanacak bir program. Dolayısıyla ben mesela bugün günlerden perşembe. Pazartesiye kadar böyle biraz daha günlük rutinlerimi yapmanın ilk aşama olduğu ve beraberinde sayısal dersleri aksatmadığım rutinler yapmaya çalışacağım. Ama pazartesiden itibaren o programa sadık bir şekilde başlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, yani büyük ihtimal kütüphanede tamamen programın hepsi kütüphanede bitmeyecek şu an kendi kafamda oluşturduğum taslağım. Yani en azından bir fen dersi eklemeliyim bugün. dört saat oldu şu ana kadar. Türkçe de çalıştım. Kadir Gümüş gerçekten süper anlatıyor. Bana mesela soruyorsunuz hangi kanalda ilerleyeceksin Türkçe diye. Kadir Gümüş, yani benim hocamla ilerleyeceğim. Ama mesela geçen yaz Aker Hoca'yı dinlemiştim. Aker Kartal. Onu da hepsini izlememiştim. Böyle eksik olduğum kısımları oradan götürmüştüm ama o da çok güzeldi. Bakabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman şimdilik görüşürüz. Daha sonra tekrar haberleşmek üzere. Arkadaşlar şimdi çıkıyorum. Evde devam edeceğim birazdan.